Evet, değerli Defineci Baba T V takipçileri, hep araziden makine çekimi makine çekimi olmuyor. Bugün Ödemiş'in Kaya Yakamı, Kaya Dibi köyü mü ne olsa gerek. Tam olarak ismini hatırlayamadım. Burada yıllar önce açılmış çok güzel bir tümülüsü göstereceğim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İçeriği görünce hayran kalacaksınız. Mükemmel bir yer. Buraya yıllar önce tepeden girmiş soymuşlar ama müze gelmiş buradan kapıdan e, çalışma yapmış ama maalesef ve maalesef Türkiye'mizin her yerinde olduğu gibi bakım şey yapılmadığından içerisi defineci kardeşlerimiz tarafından talan edilmiş. Şimdi şöyle başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık ta buralardan başlıyor. Şöyle göstereyim. Ana koridor ne var? Yılan mı var?
Yarasa var beş on tane.
He?
Yarasa yarasa.
Vardır, yarasaların zararı olmaz.
Yok, yılan da olsa korkmayız da.
Heh. Şöyle gidelim bakın arkadaşlar. Koridor gördüğünüz gibi tümülüslerde özellikle olmazsa olmazlar. Gel bana ışık tutsana. Şöyle girelim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde önce e, güzel e, blok kayalardan böyle bir kapıya kadar geçiş yapmışlar. Mükemmel bir işçilik var. Dümdüz sanki ferezeden çıkmış. O derece mükemmel güzellikte. Buradan geliyoruz arkadaşlar. İlk önce bakın şu kapının güzelliğine bakın. Harika mermerden bir kapı yapmışlar. Buradan eğilerek giriyoruz. Sağlı sollu görüyorsunuz. Buralar kırılmış. Hani diyorlar ya kapının yanında hediyesi var dedikleri için böyle talan edilmiş. Müzede burayı tel örgüyle çevirmemiş maalesef. Herkes girmek serbest olduğu için. Bakın içeri giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra bakın kapının güzelliğini görüyorsunuz. Mükemmel bir kapı. Şöyle bakın ilk giriş holü. Şu mermerlerin işlemelerinin güzelliğine bakın. Harika bir işçilik yapılmış. Büyük ihtimalle kral mezarı burası. Artık buradan ne aldılar? Müze lahit mi aldı? Başka bir şey mi aldı bilmiyoruz ama köylülerin söylentisi bir sürü mermer ve altın heykeller alındığı söyleniyor. Ama buralarda gördüğünüz gibi maalesef arkadaşlarımız hediyedir, başka bir şeydir aradıkları için buralar güzelim yapı talan edilmiş, mahvedilmiş. Şöyle bakın arkadaşlar kapıya. Çok güzel sürgülü kapı sistemi demeyeyim artık. Aynı bildiğimiz eski köy evlerinde yapılmış olan üzerinden kancalı Kapı sistemi var arkadaşlar. Bu kapıdan içeri giriyoruz arkadaşlar. Burası giriş holü. Buradan tekrar içeri giriyoruz. Bakın buralar hep kırmışlar, talan etmişler. İçerilerde bir şeyler aramışlar. Böyle güzelim bir yapı. Keşke turizme kazandırılsa. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. İçeriye girdikten sonra bakın burada iki tane sedir var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane solda, bir tane de sağda böyle sedir yapmışlar. Gayet güzel. Şimdi içeriden de şöyle bakalım. Kapılar o kadar güzel yapılmış ki arkadaşlar. Yani günümüzde şöyle göstereyim bakın. Menteşe sistemi dediğimiz bir sistemle bu mermer kapı, yani sanki evinin kapısını açıyormuş gibi bu kadar. Yani bundan üç bin dört bin yıl önce arkadaşlar bunu düşünmüşler. Ee, ilk geldiğimde aslında burada bu menteşesi duruyordu ama zannedersem bir tanesi kırmış gitmiş arkadaşlar. Yani bu kadar muazzam. Şöyle göstereyim bakın kapının tabanında. Kapının tabanında da böyle müthiş bir menteşe sistem vardı. Ben bundan bir sekiz ay önce gelmiştim buraya. Bu şekilde değildi. Daha temizdi ama maalesef gördüğünüz gibi eline çubuk alan, bir tane dedektör alan. Burada dördüncü bir oda var söylentisiyle arkadaşlar buraları talan etmişler. Tabi bunlar üzücü bir şey. Böyle mükemmel bir tümülüsün görüyorsunuz kök boyalarını arkadaşlar. Hala da sanki dün yapılmış gibi tertemiz ve aynı güzel doğallığında duruyor. Ve maalesef Avrupa'daki gibi biz bu tür şeylere değer vermediğimiz için ne diyeyim artık, yani kültür miraslarımız talan ediliyor ve yurt dışına kaçırılıyor. Ondan sonra yurt dışından getireceğiz diye uğraşıp duruyoruz ve harap oluyoruz. Burada esas mezar odası arkadaşlar. Bu kapının arkasında. Ama burada dördüncü oda var. Oda dolusu altın var diye bir söylentiden dolayı kırmış atmışlar. Bu da bu arka kapının kapısı arkadaşlar. Burada da aynı şekilde menteşe sistemi yapmışlar. Bakın menteşesi şuradaydı. Hatta demirinin parçası bakın orada duruyor. Yani mahvetmişler ama size göstermek istediğim en güzel şey şu arkadaşlar. Bakın bundan üç bin yıl önce odadan odaya havalandırma sistemi kurmuşlar. Şöyle bir delik arkadaşlar. Bakın Deliği kamerayı tuttuğum zaman şöyle ışık tutayım, görüyor musunuz arkadaşlar? Bundan üç bin dört bin yıl önce iki duvar arasındaki deliğe, yani içeriye böcek, hayvan, haşeret girmesin diye arkadaşlar görüyor musunuz? Filtre sistemi koymuşlar. Bakın elek koymuşlar oraya. Şöyle tekrar tutayım. Yani çok ilginç ve akıl almaz bir şey. Yani ben hayran kaldım bunu görünce arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla ya bakırdan ya kurşundan şöyle bir filtre sistemi kurmuşlar oraya. Şöyle diğer telefonumdan ışık tutayım daha net görebilirsiniz diye arkadaşlar. Yani bu kadar düşünce, akıl, ben hayran kaldım. Yani iki oda arasında böyle bir sistem kurmuşlar. Ben çok şaşırdım açıkçası. Burası esas mezar odası arkadaşlar. İçeride yarasalar var. İçeriye girmek istemiyorum. Dördüncü bir oda var diye buraları talan etmişler. Görüyorsunuz mezar odası. Zannedersem mezar buradaymışmış. Görüyorsunuz şu sedirde talan edilmiş. Üstüne konmuş. Çünkü mezar hatıl şeklinde. Hala daha kök boyaları da duruyor. Kırmışlar buraları. Aşağıda oda arayacağız diye mahvetmişler. Ama müthiş, bakın kapının şey arkadaşlar, bunu anlatıyordum size bakın. Kapının sürgüsü arkadaşlar hala duruyor. Bu bizim defineci arkadaşların levyesi değil arkadaşlar. Kapının üstündeki bakın. Alta bak, yuvarlak şey yapmışlar kapıya dönmesi için. Şurada toprağın altında kalmış. İlk girdiğimde burası böyle değildi. Daha güzeldi ama talan etmişler. Menteşe sistemi kurmuşlar arkadaşlar. Kapı dediğim gibi sanki evin kapısına girecekmiş gibi güzel yapmışlar. Kök boylarını görüyorsunuz ama gene üstüne basa basa söylüyorum. Bu havalandırma sistemine hayran kaldım. Bakın tekrar gösteriyorum. Yani bundan kaç bin yıl önce odadan odaya sinektir bilmem nedir girmesin diye havalandırma yapmışlar ve havalandırmanın içine filtre yapmışlar arkadaşlar. Çok ilginç bir şey bakın. Burada da bir menteşe sistem var. Bu kapının şeyiymiş, menteşe sistemi. Yani böyle bir güzel yer talan edilmiş arkadaşlar. Yazık. En güzel defineci kültür varlıklarına zarar vermeyen bilinçli yapandır. Tabi bunda devletimizin suçu yok mu? Elbette devletimizin de suçu var. Avrupa'daki gibi bu işleri yasal prosedürde yapılmasına müsaade etse belki insanlar bu kadar bu güzelim yapılara zarar vermezler. Devletimiz de resmi olarak alsa, Avrupa'da görüyoruz. İnsanlar dedektörlerle, şeylerle güzel çalışmalar yapıyor ve sonucunda bulduğunu götürüyor, devletine veriyor. Tabii ki böyle olunca da ne oluyor? Güzelim kültür varlıklarımız yurt dışına kaçmamış oluyor ve herkes bu işi bilinçli yapar. Evet, kültür varlığına zarar vermek yasal olarak suç. Ama bunun önüne geçmenin tek yolu da bu işin yasal zeminini, altyapısını hazırlamaktır.
Zemin altyapımız maalesef yasalarımızdaki sıkıntılardan dolayı müsait olmadığı için insanlar da böyle kaçak kazılar yaparak böyle harika kral mezarlarına talan ediyorlar. Falanca cinci dedi burada bir oda var. Falan çıbıkçı bir oda dolusu var diyor. Hani bir laf vardır, kelin ilacı olsa sürer kendi başına. Onlar çok bilse zaten gelir kendileri yapar. Ama insanlarımız da bunlara kanıyorlar. Maalesef böyle güzelim dünya harikası kültür miraslarımız talan ediliyor. Avrupa'da olsa burası emin ol turizmden milyon dolarlar kazanırlar ve bu işi kâra döndürürler. Bizde maalesef bakımsızlıktan müzelerimiz çalışma yaparken bir tane arkeoloğu koyuyor. Başına da on tane kazmacı. Maalesef ma maalesef kazmacılar da bir şeyden anladığı yok. Güzelim kültür varlıklarımız talan ediliyor. Şey yapıyor. Bugünkü videomda dediğim gibi arkadaşlar burayı tanıtmak istedim size. Ben bu aralar rahatsızlığımdan dolayı pek araziye çıkıp video atamadığım için bu güzelim güzelliği göstermek istedim size. Hepinizin gelip görmesini tavsiye ederim. Ödemiş'in e, Kayayaka köyü mü? Kayacık köyü mü, öyle bir şey olması lazım. Burada gelip görün arkadaşlar. Mükemmel bir yer. Hepinizin gelmesini isterim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Bütün dünyanın uğraşmış olduğu şu koronavirüsten hepinizin dikkat etmesini, önlem almasını tavsiye ederim. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.